Onunki ağırmış, aşağı çöküyor.
Tamam tamam, aşağıda elliyorum ben. Elledim aşağıda. Tam aşağıda elledim.
Kim sıkıyor oğlum bana?
Abi Starlight Prenses sıkıyor. Senin para cukkalanıyor şu an amına koyayım, dur.
Cebe koydu Starlight amına.
Aha. Aa,
Tamam beş aldık, çok iyi.
beş
Grind o Grind'a
Amına
koyayım.
dönseydi güzeldi.
O yüz x'i boşa atıyor değil mi? <laughs> Herkes kafayı yiyor burada.
Bak kafayı yerim kanka.
X.
Hadi
Göreve başlarım kanka.
X X X X X nokta com X X X o diye. Oo.
Oo, bir, bir tane daha ver.
Bir tane ver. Ananı sikeyim.
İlk on bak. İlk beş tur grind. Sakin olun amına koyayım.
Mega.
Tamam abi dur da sakin ol o zaman.
Son on tur. Son on turda katladım.
Oh, bunun sikeyim. Para gelecek bak yavrum bebeğim ne olur para ver para.
iki üç tane daha patlasaydı çok güzel olurdu. Bundan sonra her patladığında X'i fena katlıyorsun.
Yok, yok.
Abi lütfen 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 X ver X ver, elini
Atla.
Abi on kuruş bile olur.
kaldır. Elini kaldır.
Elini kaldır, elini kaldır.
Lütfen.
Hadi.
Elini kaldır. Bir
Elini kaldır.
İki.
Ananın amına koyayım elini ne olur bak ekranı yalaracağım amına koyayım.
Hadi hadi. Olur.
Ananın amı, ananın amı, ananın amı. Ananın amı.
Patladı.